Sevgili çocuklar, merhaba. Bugün yirmiye kadar olan sayıları öğrenmeye devam. Bir önceki videomuzda onluk birlik kavramlarını on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı sayılarını öğrenmiştik. Haydi hatırlayalım. on tane birlikten oluşan gruba bir onluk denir. Artık bunu ezberledik değil mi çocuklar? on birlik eşittir bir onluk. on bir sayımız. on bir sayımızda bir onluk, bir birlik var. on iki, bir onluk, iki birlik. on üç, bir onluk, üç birlik. on dört, bir onluk, dört birlik. on beş, bir onluk, beş birlik. on altı, bir onluk, altı birlik. Öğrendiklerimizi hatırladığımıza göre artık Matematik üç kitabı sayfa altmış sekizi açabiliriz. Şimdi öğrenci, öğreneceğimiz sayımız on yedi. on yedi. Bakın on yedi tane balonumuz var rengarenk. on yedi sayısını onluk ve birlik olarak yazalım. Bakalım on yedi tane kutumuz var. Hemen kalemimizi çıkaralım. Kalemimi çıkarıyorum. Evet, çıkardım. Ne yapıyorduk? on tane kutuyu bir araya getiriyoruz ve bir onluk oluşturuyoruz. Hemen yapalım. Hı, kalemim. Evet, bir tane onluk yaptım. Burada üst üste koyduğum on tane kutuyu bir onluk oldu. Geriye kalan birlikleri de yanına koydum. yedi birlik oldu. Bir onluk, yedi birlik, on yedi. Burada da on yedi sayımızı toplarını çiziyoruz. İçlerini boyadık. beş, on, on beş, on altı, on yedi. Şimdi de on yedi yazdık. Aşağıda da aynı şekilde beş beş gruplayarak beş, on, on beş, on altı, on yedi. Şimdi en güzel yazımızla on yedi yazdık. beş, on, on beş, on altı, on yedi ve çizginin arasına on yedi yazdık.
Sayfa altmış dokuzda on yedi sayısını çubuklarla onluk ve birlik yaparak yazalım. on yedi. Bakın burada on tane çubuktan bir onluk oluşturmuşuz. Yanına da yedi tane birlik yapmışız ve on yediyi yazdık. Aynı şeyleri aşağıdaki satırlara yapıyoruz. on tane çubuk çizdik yakın yakın, onu bağladık ve yanına yedi tane birlik yaptık. on yediyi de yazdık. Şimdi aşağı on tane çubuk çizdik, bağladık. Yanına yedi tane çubuk çizdik. on yedi. Matematik üç kitabı sayfa altmış dokuzda geriye kalan satırları siz yapıyorsunuz, siz dolduruyorsunuz. Şimdi on yedi tane top çizelim. Hemen sayalım. Önce iki iki sayalım. Bir tane kaldığında onun üstüne ekleriz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Burada bir tane kaldığı için on yedi. on yedi tane top çizdik. Şimdi on sekiz sayısını öğreniyoruz. Kitabımızda sayfa yetmişi açıyoruz. on sekiz. on sekiz tane silgi. on sekiz sayısını onluk ve birlik olarak yazalım. Evet. Öncelikle on sekiz tane kutumuzun içinden on tanesini alıyoruz. Daire içine aldım ben, çiziyorum. on tane kutuyu üst üste koyup bir onluk yaptık. Geriye kalanlar da birlik oldu. sekiz kalmıştı, sekiz birlik. Bir onluk, sekiz birlik, on sekiz. Şimdi yine on sekiz sayısını yazıyoruz. on yedide yaptığımız gibi önce beş beş topları boyayalım. beş, on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şimdi en güzel yazımızla on sekiz yazdık. Aşağıda toplarımızı çizdik. Sayalım. beş, on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şimdi on sekiz yazdık. beş beş topları çizmek çok kolay değil mi çocuklar? Sayması da kolay. beş, on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Evet, süperiz. Sayfa yetmiş birde on sekiz sayısını çubuklarla onluk ve birlik yaparak yazalım. Çubuk çizmek bizim için çok kolay.
Evet, önce on tane çubuğumuzu çizdik, bağladık, bir onluk yaptık. Yanına sekiz tane birlik çubuklarımızı çizdik ve on sekiz yazdık. Hem sayıyla hem yazıyla. Aynı şekilde on tane çubuk çizip bağladık, bir onluk yaptık. Yanına sekiz tane çubuğumuzu çizdik. sekiz birlik, on sekiz. Matematik üç kitabı sayfa yetmiş birde geriye kalan satırları siz dolduruyorsunuz. Şimdi on sekiz tane top çizelim ve onları iki iki sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Çok güzel değil mi çocuklar? Hem onluk birlik çalıştık, hem iki iki saydık, hem beş beş de saydık. Dersimiz bitti. Kendinize çok çok iyi bakın.